Değerli zeytinci üreticilerimiz, zeytinde beslemede Eylül planımız ne olmalıdır? Zeytinlerimiz Eylül ayı ile birlikte artık yağlanmaya başlayacaktır. Zeytin tanelerinin yağlanması ile zeytin ağacı olgunlaşma sinyali alır, gelişim hormonlarını azaltır, olgunlaşma hormonlarını ise artırır. Bu da Eylül ayında zeytinde artık muhakeme zamanı demektir. Zeytin ağacı bu sene ne aldım, ne veriyorum, elde kalan nedir muhakemesi yapar. Zeytin ağacı bu muhakeme sonunda elde kalan besin değerine göre gelecek yılın meyve verim planlamasını yapar. İşte bu noktada siz devreye girerek elde kalan besin değerini artırabilirsiniz. Eylül ayında zeytinlerinize vereceğiniz bor, çinko, demir, mangan ve magnezyum içeren besinleri gelecek yıl için yapılacak meyve planlamasını en üst sınıra taşıyacaktır. O zaman adres belli. Şehzadeler Ziraat. Reçete belli. Euro Kombi. Yoğun mikroelement içeriğiyle zeytinde gelecek yüzyılın kombisi.